Bugün burada bulunan dokuz yarışmacıdan yalnızca biri yirmi bin liranın sahibi olabilir ve hiçbir şey kazanmadan aramızdan ayrılacak.
Korcan,
Korcan, yirmi dört yaşındayım, kovayım, solağım.
Solak.
Evet.
Peki. Başarılar.
Teşekkürler.
Korcan, hırsızların hep kapıyı açmak için kullandığı alet.
Maymuncuk.
Bildiniz. Korcan, sıvıların donmasını engellemek için otomobillere konulan madde.
Hmm. L P G.
Antifriz olacaktı. Korcan, Osmanlı İmparatorluğu'nda Lale Devri olarak anılan dönemi sona erdiren isyan.
Aa, Genç Osman isyanı.
Patrona Halil isyanı olacaktı. Arkadaşlar yüz lira birikti bankada. O da son saniyede. Yoksa sıfır olacaktı. Daha iyisi yüz oldu. Hayırdır? Böyle mi gideceğiz?
Yüze yüze gideceğiz işte.
Yüze yüze gideceksiniz. Mersin'den yüze yüze gelmediniz ama. Uçakla geldiniz. Sen de Trabzon'dan yüze yüze gelmedin. Siz de İzmir'den yüze yüze gelmediniz ama yüze yüze gideceksiniz. Hepiniz kimin en zayıf halka olduğunu zaten belirlediniz. Ama bazı arkadaşlarımız, örneğin Korcan, antifrize L P G'yi bastırdın Korcan. Hayırdır?
Ya ben L P G'li araçları çok seviyorum ya. Yani çok hoşuma gidiyor gerçekten.
Evet.
Benzin, benzin pek çok şey geliyor ya. Artık çağ dışı yani. O yüzden antifriz, yani antifriz de tabii olabilir ya, hiç düşünmedim ama.
Evet.
Yani konuya anti bir bakış açım yok. Yanlış anlamayın beni lütfen ama
Evet.
L P G de çok kullanılıyor yani L P G belki.
Korcan, antifrizin önemini kavramamışsın anlaşılan. Sen bu kafayla gidersen antifrizsiz uçacaksın havaya.
Aynen. <laughs>
Bilgin olsun diye söylüyorum.
Paraşütü alayım o zaman.
Peki arkadaşlar. Şimdi Korcan,
Açayım mı?
kendi kaderini belirleyeceksin.
Gülşah.
Eğer Batuhan veya Reyhan deseydin üçe üç olacaktı durum vaziyet. Ve Tanju karar verecekti çünkü en güçlü halka oydu. Halbuki şimdi sen Gülşah'ı seçtin ve aynen tuttuğun gibi ters köşe durumuna düştün.
Şöyle.
Evet. Korcan, birinci turun en zayıf halkası sensin. Güle güle.
Biliyordum. En zayıf benim.
Birinci olmak bir şey ifade etmiyor. Birinci olanlar hep unutulur. Önemli olan en zayıf halka olmak. Önemli olan akılda kalmak tamamen. Silinmemek.
Evet arkadaşlar, ikinci tura geçmek üzereyiz. Maşallah yüz liramız da birikmiş kasada. Geçen turda yalnız enteresan şeyler oldu tabii. Gördüğünüz gibi arkadaşımız sanıyorum o en zayıf halka derken hani zayıfladığını düşünerek buradan ayrıldı.